altı yazdı. Abi altı yazdı. Yemin ederim altı yazdı. Abi hadi bakalım ne çıkacak? Arkadaşlar şu an yorumlarda yazın. Büyük an arkadaşlar ne çıkacak yorumlarda belirtmeniz. Oha bir Byron çıktı. Abi karakterin adını unuttum heyecanla. Arkadaşlar Byron çıkarma taktiğini bulduk. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün efsanemize karşılamak arkadaşlar. Bugün karakter çıkarma taktiği videoyu karşınızdayım. Diğer
Video geçmeden önce efsane bir çekilişimiz var. Çekilişte arkadaşlar. Bu hesabı size veriyorum. on iki bin kupası var. Hesapta üç tane kromatik karakter, iki tane, üç tane efsane karakter ve bütün tüm gizemler var. Bir yeni gelen karakter hariç. Gale'in kostümü var. Artı bir de bütün emojiler var. Surge'ün de aynı şekilde arkadaşlar. Fakat Colette'in yok arkadaşlar. Colette'i normal kutudan çıkardım. Spike'ın da Sakura Spike ve Maskeli Spike var ve Jin'in de kötü Jin'le Korsan Jin var arkadaşlar gördüğünüz üzere. Hesap e, Sprout'ta da arkadaşlar e, Tropik Sprout var arkadaşlar. Yani daha benim bilmediğim kaç tane kostüm var bilmiyorum. Yani hesabı size vereceğim. Tek yapmanız
benim kanalıma abone olmak ve bildirimlere aktif hale getirmek ve bu videoyu beğenip yorumlara katılıyorum demeniz yeterlidir. İsterseniz videomuza geçelim. Çıkarma videomu çok güzel ilgi geldi. Hepinize tekrardan teşekkür ederim. Bugün de ben ikinci bölümünü çekmek istiyorum sizinle birlikte. Video beğenmeyi unutmayınız dediğim gibi arkadaşlar. elli like yeni bölümü gelecektir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim üç tane büyük kutum, <clears throat> bir tane küçük kutum, pardon iki tane küçük kutum, bir tane büyük kutum var. Diğer küçük kutu da arkadaşlar markette bulunmakta. Bugün güzel bir kutu açılımı da yapacağız ve Brawl Stars taktiği yapacağız arkadaşlar. Yine her zaman gibi <clears throat> Byron'u çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Zaten bugünkü hedefimiz bu. Byron karakterini çıkarmaya çalışacağız. İnşallah çıkartırız. Hadi bakalım, isterseniz ilk başta bir el oynayalım arkadaşlar şöyle. Savaş topunda bir el oynamak istiyorum. Siz de bu sırada kanalıma hala abone değilsiniz. Abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Ve oradaki bildirim çanı var ya, onu aktif hale getirseniz çok güzel olur arkadaşlar. Tümüne tıklarsınız daha da daha iyi olur. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki bu YouTube platformunda e, ben hani dediğim gibi diğer videolarda, bu arada bu canı sıkmasın diye anlatıyorum. E, arkadaşlar diğer YouTuber'lar gibi ben videolar çekmiyorum. Nasıl yani? Tabii benim gibi çekenler çok var. Karakter çıkarma taktiği çeken çok var. Fakat arkadaşlar ben siz bunu sevdiğiniz için atıyorum. Yoksa bir gerek duymuyorum atma gereği. Ve cidden güzel izlenme kazandırıyor bana. Ve benim, beni mutlu ediyor arkadaşlar. Hani çok izlenme benim emeğimin karşılığını vermiş oluyor. Ve ben bir saattir arkadaşlar bu kutuları kasmakla uğraşıyorum. Cidden hani cırkım çıktı görev yapa yapa. <laughs> Ama değer arkadaşlar. Çünkü siz çok sevdiniz. Bu videoda güzel bir like serisi falan gelirse ikinci bölüm, üçüncü bölümünü çekeceğim arkadaşlar. Bu arada dünkü videomu çok ilgi görmedi. E, adı neydi? E, Byron, ismimi Byron yaptım. Byron karakteri çıktı diye video yayınlamıştım. E, <clears throat> ben tutacağını düşünmüyordum zaten. Bu arada neden orada gol atamadım anlamadım. Şu tutacağını pek düşünmemiştim açıkçası. Fakat yine bir izlenir bin diye düşünüyordum. Fakat izlenmedi. Gerek hani şu an belki bu videoyu izlerken çoktan bin izlenmiş olabilir. Fakat şu an arkadaşlar o videonun izlenmesi yüz. Yani şu an belki bin olmuştur. Belki çok çok küçük bir şans arkadaşlar. Ama belli olmaz. Allah'ın işidir. Olabilir de olmayabilir de. Abi hemen ben attım şöyle. Ha dur, kandılar. Kanmadılar pardon abi, kandılar ne? Abi dur.
Ulan dur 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 dur. Arkadaşlar öleceğim bir dakika. Ölmemeye çalışacağım. Şöyle hemen. Ha bak adam gidiyor. Kısa bir <laughs> baskın yedim. Sonra kapıyı kapattırdım. <clears throat> Devam edelim. Dur. Aha, aha. Ulan bir an korktum lan. Karşı takım Barley var sandım. O alt attı sandım. Uf, ölmeme gayret gösteriyorum arkadaşlar. Aha dur dur dur. Görünmez olayım abi. Sen bir git. Abi çaktırmadan bak şu an. Aa, gol atmamışsınız lan daha. Abi ben biz ben <laughs> Abi ben neden konuşmayı unuttum video çekmeyelim. Arkadaşlar biz kazanıyoruz sandım ben ya. Ben siz ben siz deyip durdum. <laughs> Abi neden öyle oluyor ya? Ben arkadaşlar güzelce bir kitap okumaya başladım videoları daha güzel çıkarmak için. Çünkü bu böyle olmaz. Konuşmamı düzeltmem lazım. Çünkü e, bin iki yüz abone olduk. Hepinize tekrardan dediğim gibi teşekkür ederim. Eskiden <laughs> günlük bin abone alıyorduk. Ne günlerdi be. Ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Hani geçmiş geçmişte kalmıştır. Bu arada yenildik. Bu kötü oldu biraz. Geçmiş geçmişte kalmıştır arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hemen şöyle isteği reddedelim. Şuradan bir dakika kapatsam ya ben şunu. Sonra evet, taktiğimize geçelim istiyorsanız. Arkadaşlar hemen şu ayarlar butonuna geliyorsunuz ve konum arkadaşlar en alttan üçüncü sıradaki o konumu seçiyorsunuz. bir, iki, pardon pardon üçüncü sıra değil de bir dakika. Üstten üçüncü sıra, pardon arkadaşlar özür dilerim. Diğer taktik videosuyla karıştırdım. bir, iki, üç. Anguella bir tane diye konum var arkadaşlar. Onu seçiyorsunuz. Abi nasıl karıştırdım. Dil, dil de arkadaşlar Türkçenin altında değişik bir dil eklendi biliyorsunuz ki. Ona tıklayacaksınız. T N V diye bir değişik bir dil. Ona tıkladıktan sonra tamamdır arkadaşlar. Ee, sonra hangi karakterle istiyorsanız onun geliyorsunuz arkadaşlar. elli kere tıklıyorsunuz. Nerede abi bu karakter? Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. <clears throat> elli kere tıkladıktan sonra arkadaşlar ismimizin rengini mavi yapıyoruz. Bir dakika, karakter hangi renk arkadaşlar? O-, onun rengini yapmamız lazım. Hemen karakterin rengine bakalım. Karakterin ortalama rengi abi, size şöyle söyleyeyim. Ortalama rengi kırmızı, gözlükleri kırmızı, çantası ve benzeri yerlerde kırmızılar var. Hemen ismimizi kırmızı renk yapıyoruz. Abi turuncu, kırmızı yok mu? Abi turuncu benziyor. O yüzden, e, turuncuyu yaptım. Evet, isterseniz kutu açılımlarına başlayalım arkadaşlar. En sevdiğim bölüme geldik. Tadım yapıyorum. <laughs> Hemen ücretsiz marketteki ücretsiz standı açtım. Abi iki, iki yazdı. Çıkmadı. Mortis ve Max verdi. Bir de on beş altın verdi. Bu arada arkadaşlar eksi, artık kutulardan ekstralar da çıkmaya başlamış. Kalkmıştı biliyorsunuz ki onlar geri gelmiş. Ben bayağı sevindim açıkçası. Çünkü elmas falan ihtiyacım oluyordu az buçuk. Onu da artık vereceğim.
Bu arada arkadaşlar bu hesabı size vereceğim. Çekilişi bekle. bin üç yüz, iki bin abonede arkadaşlar, beklemede kalın. Hemen ilk baş bir altın alalım abi. Sonra buradaki küçük kutuyu açalım. Hadi bakalım. Abi iki aldı yine. Evet. Cini verdi. sekiz bit verdi abi. Neyse sıkıntı yok. <laughs> Moral bozmak yok. Büyük kutuya geçtik. Hadi bakalım abi. Büyük kutulardan ümitliyim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi Allah'ım. üç yazdı. üç de vermiyor diye biliyorum. Aynen. Bibi verdi. Tara verdi. Evet. Sprout Bibi Tara verdi. Bir de elli iki para verdi. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. elli yedi altın. Pam. Max. Tara. Yok abi buradan da vermedim. Abi son iki kutumuz. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi Allah'ım. Bundan ver. Aa iki aldı. <laughs> Bundan hiç vermeyecek. Nani. Mortis. Abi bir dakika bir dakika. Son bir büyük mega kutumuz kaldı. Onu açmadan önce bir el daha atmak istiyorum. Çünkü oyun alışsın ve totem yapmaya çalışacağım. Heyecanlandım biliyor musun? Çok heyecanlandım. Bir dakika hangi karakter oynayalım? Cin'i oynayalım. Cin'i yok, sarmıyor. Abi saran bir karakter oynayalım. Düşük kupalı ve hızlı bitmesi için düşük kupalı seçeceğim. Aa dur. Ha, düşük kupalı seçmek istiyorum ya. Abi Colt'u ver bana ya. Colt oynayalım. Colt'u ben bayağıdır oynamıyorum. Hem bir elimiz alışsın. Oha lan çok geride başlamadı mı? Denizin ortasında başladı bildiğin. Abi hızlı bir şekilde bitirelim bu maçı. Hadi. Hadi abi. Ömer'in Tomar'ın mı? Lan abi ne yenildik ki? Biz ne anladık? Neyse yenilsek yenilmesek de fark etmez. Lan biz düşük kupa seçelim dedik. Yeni, yenile, yenelim diye. Abi konuşmayı unuttum ya. Neden böyle oluyor arkadaşlar? Ulan hiç kitap okumadım lan. Ulan var ya. Hemen halledeceğim. Şuradan gidelim. Arkadaşlar hemen şöyle şunları öldürelim. Bir daha baskın yediğim için. Hemen şöyle. Abi yenili, yeniliyoruz ya. Yenilmemiz kötü oldu. Yenilmemiz kötü oldu. Abi bir dakika. Son bir mega kutu var. Abi bu maçı mega kutu için yenileceğiz. Hadi bakalım. Fark etmez ne olursa olsun ama me- o mega kutu açılacak abi. Bir an şey diyormuşum arkadaşlar mega kutuyu açmıyorum diye. Ananı. Harbi var ya çok büyük linç yerim ya. Abi. Oyun çok uzadı. Kendi kaleme at- atacağım da atılmıyor.
<laughs> Ben normal çok kendi kaleme... Oo, abi bak sen bunu hak ettin. Aslında abi hak ettiler. Şaka yapıyorum oyun bitsin diye. Şimdi canınız sıkılmasın diye. Evet arkadaşlar, o büyük an geldi. Mega kutu açma zamanı. Herkes sakin olsun. Herkes bir soluklansın arkadaşlar. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız ve videoda like atmadıysanız like atın arkadaşlar şu an. Abi hadi. Naho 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 diyor. Abi şu an çok heyecanlıyım. üç. Abi inşallah heyecanım boşa gitmez. üç, iki, bir, sıfır. altı yazdı. Abi altı yazdı. Yemin ederim altı yazdı. Abi hadi bakalım. Ne çıkacak? Arkadaşlar şu an yorumlarda yazın. Byron çıkacak mı? Hadi bakalım. Hadi abi. Bibi, Max, Frank, Bo, Genie. Abi büyük an arkadaşlar ne çıkacak? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Abi bir abi şu an çıkacak. Abi. Hadi bakalım. Hadi. Allah'ım ne olur Byron ver. Hadi. İnşallah yıldız gücü veya aksesuar değildir abi. Çok üzülürüm. Acayip üzülürüm. Hadi bakalım. Hadi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Arkadaşlar. Neden her seferinde böyle oluyor ya? Har ben bende mi hata var bilmiyorum yani. Taktik uyguluyoruz. Başarı bende olmuyor. Bak bu benim arkadaşlarım falan deniyor oluyor fakat bunda olmuyor abi. Bende neden olmuyor ya? Herkeste olan taktik bende olmuyor abi. Arkadaşlar siz de bu taktiği uygulayıp yaparsanız bana yorumlarda yazar mısınız ya? Bana bir arkadaşlarım önerdi. Bak arkadaşlarım diyorum çünkü birçok kişi denemiş ve olmuş. E, sizde de oluyorsa yorumlarda belirtin. Bende mi sıkıntı var, bu hesaplarda mı sıkıntı var bilmiyorum. Yani yorumlarda belirtmenizi istiyorum deneyip yaptıysanız. Birazcık moralim bozuldu açıkçası. Abi ya. Vallahi bekliyordum ya. Cidden bir karakteri bekliyordum çünkü baya herkes bu taktiği inanıyordu. Ben de inanıyordum. Şu an inan inancım biraz düştü. Ama belki hani bir şans daha var abi, belli olmaz ya. Hani siz de yorumlar deneyin arkadaşlar. Olursa demek ki hata bende diyebilirim. Lan dur dur hemen öldürme lan, hemen öldürme. Bak yardım ettim. Leon sana yardım ettim. Bak biz ikimiz aynı şeydeyiz. Biz ikimiz aynı e, enderlikteyiz. Lütfen arkadaşımızı bozmayalım. Abi ama ben bozabilirim ya. Ben ipneyim.
Kalkanımı açtım. Abi dur, Emzi var abi. Sonuncu olmak istemiyorum ya. E, o yüzden e, birazcık bekleyeceğim. Saklanarak oynayacağım genellikle. Aa bak git lan. Abi salın. Abi bu Leon taktı bana, bir şey değil mi? Dur ben kaçarım. Oo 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 abi bir dakika. Bir dakika. Lan aksesuarı basmayı unutmuştum ve öldüm. Yok abi bende valla şans yok. Ben anlamadım bu işi. Arkadaşlar valla anlamadım. Bakalım maçlarda da hepsinde yenildik galiba. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.